Aa, kazanma serisi. Evet arkadaşlar, on bin kupa oldum. on bin kupa oluş videomuz vardı da maalesef onda bir sıkıntı çıktı, aksaklık. Ve işte on bin kupa oluyoruz. Çok mutluyum, on bin kupa oldum. Efsane star açıyoruz. Bismillah. Karakter çıkmayacak zaten. Ama Frank'e yıldız gücü çıktı. Çok güzel. on bin kupa olduk sonunda. Çok mutluyum. Acayip mutluyum. Hesabım böyle. Zaten videolarımda da görmüşsünüzdür. Abone olmayı unutmayın. Like da atın. Yani elli abone olunca canlı yayın çekeceğiz. Böyle bir sürü kırk bir karakterim var. Görüşürüz bir sonraki videomuzda. Ha bir de arkadaşlar, abone olanlar da abonelikten lütfen çıkmayın. Yani videolarımız, çok güzel videolarımız var. Arkadaşlar e, elli abonede on bin kupalık, yani on bin kupalık bir hesap çekilişimiz olacak. elli abone olmamız gerekiyor ama elli abone olmadan çekiliş yapamam. O zaman yani yorumlar, yorum yapın, like atın. elli abonede çekilişimize katılın. Bay bay.